Merhaba, bugün Airfryer'in ızgara bölümünü kullanarak soslu tavuk kanat hazırlayacağım. Öncelikle tavuğun sosunu hazırlamaya başlayacağım. iki yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı salça. Şimdi de baharatları ekleyeceğim. bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı toz biber, taze çekilmiş karabiber, yarım çay kaşığı zerdeçal, tuz ekliyorum. bir çay kaşığı pul biber. Karıştıracağım. Karışıma birkaç yaprak taze biberiye ekleyeceğim. Birkaç dal da taze kekik. Sosumu iyice karıştırdıktan sonra tavuklarımı ekleyeceğim. Şimdi tavukları ekleyeceğim. Soslamış olduğum tavuğu buzdolabında dinlendirdikten sonra airfryer'da pişireceğim. Şimdi airfryer'da pişirmeye başlayacağım. İç hazneye ızgara teline yerleştireceğim. Şimdi tavukları iç hazneye yerleştireceğim. Şimdi tavukları yerleştirdim. Hazneyi yerine takacağım. Başlat tuşuna basıyorum. Izgara butonuna basıyorum. iki yüz derece on beş dakika olarak gösteriyor minimum. Başlatıyorum. on dakika kaldı, kontrol edelim.
Gayet iyi gözüküyor. Şimdi ters çevireceğim. Hazneye taktım tekrar. Pişme kaldığı yerden devam ediyor. Pişme tamamlandı. Gayet güzel gözüküyor. Tefal Airfry ile hazırladığım ızgara kanatlar.